Evet, herkese merhaba. Nasılsınız? Biz bugün Ahanda Bratislava'ya geldik. Viyana'dan bir saatlik tren yolculuğuyla buraya ulaşılabiliyor. Burası Bratislava, Slovakya'nın başkenti ve Old Town olarak geçen bir bölgesi. Tamamen Orta Çağ'dan kalma çok güzel binaların olduğu bir bölge. Şöyle göstereyim. Ara sokaklar falan. Bayağı güzel. Şimdi ilk noktamız, buranın adını unuttum şu an. Neyse. Old Town'un başlangıcına geliyoruz.
Selam, merhaba arkadaşlar. Size bugün Avrupa'nın adeta gizli kalmış mücevherlerinden biri olan Bratislava'yı, özellikle de Eskişehir yani Old Town kısmını eee, anlatmak istiyorum ve göstermek istiyorum. Ama baştan uyarayım. Anlattıkça gitmek isteyeceksiniz. Bratislava öyle bir yer. Hani şu Avrupa turu yapacağım diyenlerin genelde es geçtiği. Ama sonra giden herkesin keşke daha önce gelseydim, gelseymişim dediği yer. Benden söylemesi. Burası küçük ama gerçekten çok tatlı bir şehir. Hani sanki Viyana'nın, Budapeşte'nin hani cool ama biraz içine kapanık kuzeni gibi. Old Town'a ilk adımımı attığımda dedim ki evet, burası <laughs> gerçekten Instagram'a story atmalık. Hani taş sokaklar, işte böyle pastel renkli binalar, kafeler. Hani her köşe ayrı bir fotoğraf çekilmelik. Hatta bir tane bina gördüm. Dedim herhalde burası müze. Meğersem pastaneymiş. Öyle de şık yani. Tuna Nehri'nin kıyısından hani yürüdük. Şehre doğru geldik. Sonra bir baktım tepede tepeye kurulmuş bir kale. Bratislava Kalesi. Böyle onunla göz göze geldik. Böyle bir ejder gibi şeyler vardı öyle tepede. Anladığım kadarıyla gözüm de çok iyi görmüyor tabii. Sonradan çıkacağız yukarı, bakarız beraber. Tamam dedim, buraya da çıkacağız.
bin sekiz yüzlerin sonunda, e, lise amacıyla inşaata başlanan bu nokta bin dokuz yüz beşte inşaatın bitimiyle kilise haline geliyor. Yani lise olarak başlanıyor ama daha sonra kilise olmasına karar veriliyor. Buranın önemli, e, noktası Bratislava'nın gezilecek noktalarından biri Blue Kili-, e, Church, yani Mavi Kilise. İçine giremiyoruz, şu an kapalı ama şöyle cam mekandan içeride mavi bir yer. Şimdi tekrardan Old Town'a dönüyoruz. Bir tık mola vereceğiz. Bir kahve içelim artık. Sesimden de anlaşıldığı gibi rüzgar beni bayağı bir çarptı. Hastayım. O yüzden bir kahve içelim, dinlenelim. Sonra artık kaleye gideriz oradan da. Çünkü kale için yokuş yukarı yürüyeceğiz. Biraz dinlenmemiz lazım. Görüşürüz orada.
Evet, burası şehir merkezi geçiyor diye söyleyebiliriz. Ee, buradan turlar kalkıyor. Bakın Türkçe dil desteği de var. Ee, şehir merkezi diye geçiyor burası. İşte burada kafeler falan. İnsanlar gezdikten sonra biraz oturup dinlenmek için bu merkezi kullanıyorlar. Civarda yakın oteller falan da var. Şimdi biz de McDonald's veya bir Starbucks bulup marketten aldığımız, çok uygun fiyata aldığımız çörek, börek, pasta, onları tıkınacağız. Biraz dinleneceğiz. Belki birkaç story Instagram derken sonra da dönüş yoluna, yani trene doğru tekrardan gideceğiz ve çantalarımızı teslim acı-, alacağız luggage'dan. Evet, şimdi kaleye doğru tırmanacağız. Tabii biz şu an buradayız. Daha bayağı bir <laughs> mesafemiz var ama şuradan çok da uzak değil aslında.
Şimdi bu operanın olduğu e, öndeki parktan yürüyerek kalenin olduğu noktaya gidiyoruz. Şu, dur bakayım, aha şuraya çıkacağız. Yokuş çıkacağız şimdi birazdan. <laughs> Zaten burnum tıkalı, bakalım nasıl çıkacağım. Ben gene şurada bir canımı daha veririm yollarda. Şimdi kaleye gideceğiz. Manzarası çok güzelmiş, öyle diyorlar. Gidelim görelim.
Bu alan eskiden bin sekiz yüz altmışlarda sinagogmuş. Şöyle bir yapısı varmış. Çok büyük bir sinagog değil ama şu alanın içerisindeymiş. Bu da onların taşlarıymış. Yani daha doğrusu sütunları. Sütunların etrafına da taş koymuşlar. Bu da ondan bir anıt mı? Onun metallerinden yapılma bir şey olsa gerek. Evet, kaleye doğru çıkmak için merdivenler başladı.
Sıva topluk. Evet, eee, bu kalede dört tane, yani sorarsanız dört tane kule olduğunu söylüyorlar. Klasiktir dört köşede. Ancak sadece bu gerçeği, yani diğerleri sadece dışından giydirmeymiş, yani dekorasyon amaçlı. Bu ise gerçekten bir kuleymiş. Yani aslında kalenin sadece tek bir kulesi var.
Evet, bahsettiğim bahçe kısmı da burası. Biraz küçük düşün, daha büyük zannetmiştim. Hemen binanın arka tarafında.
Burayı ücretsiz gezebiliyorsunuz. Dışarıda parkta oturabiliyorsunuz. Tuna Nehri'ni izleyebiliyorsunuz. Bratislava'nın en önemli simgelerinden biri Bratislava Kalesi. Ve yani bu kadar. <laughs> Bratislava bitti. Yani dört kaç saat oldu? iki üç saatte. O da yemesiyle içmesiyle yani dört saatte bitti. Biz şimdi buradan Budapeşte'ye geçiyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz.